Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın bu akşam yeni bölüm fragmanı geliyor arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanı cenaze töreniyle gelecek arkadaşlar. Camide çekimleri olacak. Zaten birkaç saate spoiler bilgilerini bu hakta paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edin ki arkadaşlar, spoiler bilgilerinden sizler ilk önce anında haberdar olabilirsiniz. Birkaç saate zaten spoiler bilgilerimiz hazırlanıyor arkadaşlar. Bu videomuzun ardından bir saat sonra yeni bölüm, yani 34. bölümle alakalı yeni spoiler bilgilerini sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Bizi beklemede kalın. Biliyorum bazılarınız yorumlarda yazmışsınız ki spoiler part 2 neden gelmedi arkadaşlar. 34. bölümle alakalı bize spoiler bilgiler aktarmıştım. Umarım ikinci bölümde seversiniz arkadaşlar. Güzel spoiler bilgiler aldım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç dakikaya veya bir saatten sonra görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.